Çetesi bölüm 5. Çöp mısırı kayboldu. Çocuklar yine hızlı girdik sınıfa, değil mi? Evet. Evet. Çöp mısırı nerede? Ay gerçekten çöp mısırı nerede? Bilmiyorum, belki öğretmen açıklar. Aa bakın öğretmen geliyor. Aa öğretmenim ne oldu? Kanınız baktı. Aa, hayır. Galiba yatağımın ters tarafından şey yaptım çocuklar, kalktım. Evet. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Evet. Çocuklar. Çöp mısırı o kamyonun patladığı yerde ayağını kırmış. Ne? Olamaz. Dönün. Evet. Hepinize bu kötü haber mi iyi haber mi? Tabii ki de kötü öğretmenim. O bizim arkadaşımız. Ne öyle mi? Hem ayağı kırılmış hem de kaybolmuş. Olamaz. O zaman hemen bizim oraya gitmemiz gerekiyor. Tamam o zaman. Bugün önemli bir işimiz var çocuklar. Benim de size gelmem gerekiyor. Hatta müdürün de size gelmesi gerekiyor. Ha öyle mi? Tamam o zaman. Hadi minibüsü binelim. Tamam öğretmenim hadi. Hocam minibüs yine patlamaz değil mi? Patlamaz çocuklar, patlamaz. Hadi o zaman yolculuğa hazır mısınız? Evet. Bak yine yol dışı kaldık işte. O zaman çıkarabilirim bunu kolay bir şekilde. Hocam kapı gitti. Yine mi? Hadi o zaman arabadan inip çık. Hemen kapıyı düzeltelim. Hadi. Hadi gidelim. Döndür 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 döndür. Dön. Hocam yine neden durduk? Çok uykum geldi. Yine mi? Döndür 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 döndür. Ya yine mi? Maalesef. Döndür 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 dön. Bir saat sonra. Döndür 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 dön. Vay! Bak yine çarpıyorduk. Bak burada inebiliriz çocuklar. Hadi öğretmenim o zaman inelim. Oo. Çocuklar iyi misiniz? Evet iyiyiz hocam. Hadi toparlanın. O mağaraya gidiyoruz. Burada olabilir. Tamam. Buradan çok garip sesler geliyor. Oo. Olamaz. Galiba altıma kaçırdım. Ha öyle korkmak yok hemen. Çöp mısırı neredesin? Çöp mısırı. Çöp mısırı neredesin? Buradayım, bana yardım edin. Neden öyle konuşuyorsun? Çünkü burası çok kötü kokuyor. Neredesin ki?
Çöp mısırı. Neredesin? Çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Çünkü hem burnumu tutuyorum hem de dolabı tutuyorum. Çok kötü kokuyor. Çöp mısırı. Tamam, oradan seni çıkartmaya çalışacağız. Tamam. Hadi çocuklar. Hep birlikte çekin. Çöp mısırını bulduk. Yaşasın. Hadi minibüse gidip okula gidelim. Olamaz. Hayır. Çöp mısırı neden gelmiyorsun? Çünkü ayağım kırık. O yüzden gelemiyorum. Bunu hatırlatmış olayım. Öf, yine mi taşıyacağız? Of. Ya bu kadar da olmaz ki öğretmenim. Bu sefer de siz taşıyın. Hayır, siz taşıyacaksınız. Tek iki kişi yeter. Ben biraz tombikim. He, o zaman Uçuk Ahmet'le yapış gitsin. Tamam. Sen yemekte ne yedin? Seni kaldıramıyor. Sümük mü yedin? Ne yedin? Sanırım sümük yedin. Ya o yüzden mi çok ağırsın? Öğretmenim taşıyamıyoruz. Bize iki kişi daha gerekli. Ben gitmem. Ben giderim. Bak osuruk ne kadar değil. Hem sen daha okula yeni geldin. Geveze. Neden yapmıyorsun? Hocam çünkü benim gitarım bozuldu. Ha, öyle mi? Onu yaptırırız. Gitarından ayrılamıyor musun? Hayır, ayrılamıyorum. Hadi o zaman. Osuruk çabuk gel. Tamam. Bekleyin. En azından havaya kaldırabiliyoruz. Hadi hep birlikte. 1, 2, 3. Oh, sen keyif yapıyorsun. He, keyif yapıyorsun. Ayağım acıyor. Kapıyı kim kapatacak? Otomatiğe zaten kapanır. Öğretmenim otomatiğe şunu kapatır mısın kapıyı? Evet tamam o zaman. Dur. Kapanmıyor. Öğretmenim çünkü yanlış düğmeye bastın. Ama benim ayağım nedense bir sıcaklık geliyor. Olamaz, ayağım daha çok, daha çok acımaya başladı. Yanlış düğmeye basmışım. Hemen kapıyı kapatma düğmesine basayım. Dıt. Yine olmadı. Ya. Dıt. Yavaş yavaş oluyor bak. Hadi gidelim. Bir yerin acımaz değil mi çöp mısırı? Acımaz acımaz öğretmenim. Dındır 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 dın. Şuradan gidelim en iyisi. Burası daha çok kestirme. Ama burası çimenlikle dolu. Bir şey olmaz. Dındır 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 dın.
Bir saat sonra. Biri bizi çekiyor mu? Yoksa bana mı öyle geldi? Yoksa şu an habere mi? Haberde miyiz? Bilmem ki. Şu an haberde miyiz? Hayır, benim ayağımı çekiyorlar nedense. Ayağım geçti. Nasıl olur? Ben hiçbir şey anlamadım ha. Gerçekten ben hiçbir şey anlamadım. Olamaz. Ne oldu? Kamyon yine patlıyor. Yani benim ayağım kamyon üstünde mi oldu? Evet. Aa! Dıt dıt dıt. 5. bölümün sonu.